Saat 4 civarı, 4.30 civarı işten geliyor. Sonra biraz yorgun olduğunu beyan edip 2-3 saat uyuyor. Orada diğer çocukları ve evdeymişler zaten, enişte geliyor. O da belli bir yemek falan yedikten sonra bir yarım saat oturuyorlar. Sonra enişte yatıyor. O da mutfakta, kızı da yatıyor. Yattıktan sonra nasıl telaffuz edeyim? Yattıktan sonra o elmayı çok sever. Mutfakta elma yiyor. Oturmuş sandalyede. Artık ondan sonrasını kuzenim görüyor. Yani kızı görüyor. Kalktığında zaten kalkar kalkmaz ağzından köpükler akmış. Aktığında otomatikmen düştü yere. Yere düşmüş. Yani yaşadığımız, bildiğimiz şu anda bu.
Peki muhtarım, daha önceden de annesi aynı durumda olmuş herhalde, değil mi? Öyle bir şey.
Annesinin olduğunda ben nöbetteydim. Mevzuat buradaki, evet, buradaki evde oldu. Ama o zaman olayın çok akışını şu anda çok hatırlamıyorum.
Patates püresinden.
Patates püresiydi.
Kaç yıl oldu muhtarım?
Patatesli. Kaç yıl oldu? Temmuz ayı ama 2000 yılı galiba.
2000 yıl.
2000 pardon 20.
2000.
Oğlunu da kaybetmiş değil mi trafik kazası?
2000. Oğlu 2016'da trafik kazası.
Anlatacak çok şey yok. Yani üzgünüz. Personelimizi, gencecik personelimizi kaybettik. Ve hani işte kızıyla beraber bir arada olduğu bir esnada yediği elmadan dolayı boğazına kalmasıyla bir solunum kesilmesi, nefesinin kesilmesiyle ne yazık ki rahmetli oldu. Üzgünüz. Rabbim geride kalanlarına, ailesine, çocuğuna, eşine, ailesine, ailesine sabırlar versin. Mekanı cennet olsun. Söyleyeceklerim bunlar.
Müdürüm, kendisinin annesi de sanırım benzer bir olaydan hayatını kaybetti sanırım.
Yani biraz kendi evladını trafik kazasında kaybetti. Keza kendi de böyle bir süreçte rahmetli oldu. Ailesinin durumuyla alakalı, annesinin durumuyla çok bir bilgi sahibi değilim ama evladını toprağa vermiş bir anne. Bir trafik kazası. Kendi de böyle bir olaydı. Rahmetli oldu. Rabbim geride kalanlara sabır versin.
Az aşağı iniyor. Heh, ben yukarısını alıyorsun. Aynen.
Evet, Nazmiye kızımıza son yolculuğumuzu yapıyoruz sevgili arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Misafir olduğumuz bu ebedi istirahatgahımız olan ebedi aleme mutlaka göç edeceğiz. Cenab-ı Allah Nazmiye kardeşimizin çıkmış olduğu bu yolculuğu hayırlı eylesin, mübarek eylesin, kolay eylesin. Geride bırakmış olduğu ailesine sabırlar ihsan eylesin inşallah. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Nazmiye kardeşimize dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Rabbim her birinizden razı olsun. Bu bereketin yağdığı bu saatte uzaktan yakından gelen cenazemize Allah her birinizden de razı olsun. Kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kâffe ehl ervah için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, hasreten merhume Nazmiye kardeşimizin, ablamızın ruhu için, rızaen lillahi teala'l Fatiha. Açalım, ortayı açalım. Cenazeye yol verelim lütfen.
Devam edin. Kaldırmadan devam edelim.